Teknoloji transferi çok önemli bir konu ve yüksek teknolojiye geçmek için de en hızlı yöntemlerden bir tanesi. Bu alanda önemli çalışmalar yapmak gerekiyor. Tabii bunun başlangıcı eğitim sistemine dayanıyor. Eğitim sisteminden başlayıp işbirlikleri, ortak projeler geliştirmeler, bu beraber çalışma kültürünün oluşturulması gibi kavramlarla birlikte olgunlaşıyor. Şimdi teknoloji transferini şu şekilde değerlendirebiliriz. Düşünelim ki ülkede belli konuları öğrenmek için bir altyapı yok, insan kaynağı yok. Efendim bununla ilgili çalışmalar da yok olduğunu düşünelim. Bu iş nasıl gerçekleşecek? İlk olarak e, bununla ilgili bilen birisiyle öğrenme bu sürecin en hızlı yöntemlerinden bir tanesi. Nasıl ki bu işi daha önce yapmış, tecrübe kazanmış, sıkıntıları bilenlerle yetişmiş insan kaynağını vererek konu çok hızlı bir şekilde öğrenilebilir. Ve burada da ülke anlamında hızlı yatırımlar yapılabilir ve teknolojiyle beraber yeni ürünler ortaya çıkartılabilir. Çünkü orta teknolojiden yüksek teknolojiye geçmek için en pratik yollardan bir tanesi büyük firmalarla, bu işi daha önce yapmış insanlarla işbirliği yapmamız gerekiyor. Ve bu işbirliği de her seviyede olur. Yani burada insan kaynağının bu işi öğrenmesi, altyapı kurulması, beraber üretim tesisi kurulması, bu tesisi belli bir süre işleterek öğrenilmesi, bu sürecin yaşanması, tecrübelerin kazanılması ve sonrasında da artık kendimiz kendi ürünümüzü tasarlayacak, üretecek duruma gelebiliyoruz. Tabii burada şuna da çok önem vermek gerekiyor. Ülke olarak bununla ilgili kaynak ayırmamız gerekiyor. Yani finansal destek çok önemli, yönetimsel destek çok önemli ve bunun yanında da bazı altyapıyla ilgili çalışmalar yapılması gerekiyor. Firmaların altyapılarının güçlendirilmesi gerekiyor. Burada devlet destekleri önemli. Belki bazı konulara firmalar kendi güçleriyle girmek istemeyebilirler. Devletin teşvikleriyle o alanlara yönelebilirler. Bu önemli bir nokta. Tabii bunun yanında bazı eğitim sisteminde önemli değişiklikler yapmak gerekiyor. Yani öğrencilerimizin temel konulara vakıf, temel bilimlere vakıf olması gerekiyor. Yani işin özünü, detayını bilmesi gerekiyor ki o kritik teknolojik gelişimleri daha iyi anlayabilsin. Yani eğitimin de yeterli seviyede olması gerekiyor. Yeterli eğitime sahip olmayan bireylerle teknoloji transferi yapmak kolay değil. Önce eğitim sistemini güçlendireceğiz. Nitelikli insan kaynağı yetiştireceğiz. Sonrasında ise e, bu alanda ciddi mesafeler alınabilir ve ülkemiz bir üst lige çıkabilir. Yani yüksek teknoloji geliştirerek cari açık azalabilir ve bu e, cari açıkla beraber de ülkenin refah seviyesi ve prestiji ciddi manada artar.